Arkadaşlar iyi günler. Bugün sizlere Seat Cordoba ve Ibiza 6L kasalar için saat nasıl ayarlanır onu göstereceğim. Kontağın açık ya da kapalı olması önemli değil. Parmağımla gösterdiğim kolu normalde ileriye doğru bastırdığımızda kilometre sıfırlanır. Ama sola doğru çevirirsek saat kısmını ayarlamış oluyoruz. Şimdi saate baktığımızda saat yanlış. 19.22 gösteriyor. Ama gerçek saat 9.18. Şimdi saatimizi ayarlayacağız. Kolu sola doğru çevirip ilk başta saati ayarlıyoruz. 9'a getireceğiz saati. Şimdi tekrar sağa çeviriyoruz ve dakikayı ayarlayacağız. 9.18'de 18'e getirene kadar çevireceğiz. Bir dakika ileri oldu ama önemli değil. İşlem bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. İyi günler.